Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte grundig TV'de uygulama silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Grundig TV'de sol alt kısımda uygulama öğesini seçin. Açılan ekranda sağ üst köşede ayarlar simgesine dokunun. Silmek istediğiniz uygulamayı seçip sil öğesine dokunduğunuzda grundig TV'de, Grundig Televizyon'da uygulama silme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.